Mobox platformuna kayıt olabilmek için sahip olmamız gereken tek şey Binance Smart Chain ağında bir cüzdana ihtiyacımız var. MetaMask cüzdan uzantısını kullanan arkadaşlar MetaMask ile de bağlanabilirler. Ancak hiçbir tecrübesi olmayan kişiler için ben Mobox'un kendi cüzdan uzantısını kullanarak nasıl yapılacağını tarif edeceğim. Öncelikle Chrome kullananlar için Chrome web mağazasında mağazada ara kısmına Mobox yazdığımız zaman, arattığımız zaman Mobox Wallet sekmesi geliyor. Bu cüzdanı indiriyoruz ve şuradan şöyle pinleyerek buraya sabitliyoruz. Sabitledikten sonra cüzdanı tıklayacak olursanız eğer iki farklı seçenek çıkıyor karşımıza. Import Wallet seçeneği eğer başka bir cüzdanınız varsa bu cüzdanı entegre etmek için kullanabileceğiniz bir sekme. Cüzdanınızın kelimelerini bu bölüme girerek veya özel anahtarını private key'ine girdikten sonra import dediğiniz zaman cüzdanınızı açmış oluyorsunuz. Eğer böyle bir cüzdanınız yok, var veya yeni bir cüzdan oluşturmak istiyorsanız da cüzdan oluştur sekmesine tıklıyoruz. Buraya yine bir cüzdan ismi belirliyoruz. Confirm diyoruz. Ardından bu ekranda bize şunu söylüyor. Bir sonraki ekranda bize göstereceği kelimeleri kayıt altına almamızı istiyor. Ben hemen şöyle telefonumda bunların bir fotoğrafını çekiyorum. Bir sonraki ekranda da bu kelimeleri aynı sırayla girmemiz gerekiyor. Kelimeleri girip confirm tuşuna bastığımız zaman cüzdanımızı oluşturmuş oluyor artık. Şuradaki de bizim cüzdan adresimiz olmuş oluyor. Bundan sonraki adımda Momoverse'de gördüğünüz gibi login tuşuna tıklıyoruz. Ardından bağlantı tipimizi sorduğu zaman cüzdan ile bağlan ve Mobox Wallet sekmesini seçiyoruz. Daha sonra uzantı bize bir imza atmamızı istiyor. Bu imzayı attıktan sonra siteye bağlanmış oluyoruz. Siteye bağlandıktan sonra ilk önce Momo Farmer kısmına girmeniz gerekiyor. Bu kısımda şurada cüzdan bağlı gözükmüyor ilk başta. Bunu Wallet'ı bağla, yine Mobox Wallet'ı kullanarak bağlı dediğimiz zaman veya MetaMask kullananlar MetaMask seçebilirler. Bağlandığı zaman cüzdanımızı artık görmüş oluyor. Bakiyemizi, cüzdanımızda ne kadar olduğunu görmüş oluyor. Başka işleme geçmeden önce User Center'a geçmeniz gerekiyor. User Center'da e-mail ve telefon bağlamanıza gerek yok. Eskiden olan uygulamaydı. Ancak şu Transaction Password'u belirlemeniz gerekiyor. Tabii bu password'u belirlemek için ilk önce hani başka birisi yapmasın diye sizin olduğunuzu onaylamak için Cüzdanınızdan onay da istiyor. Daha sonra bu transfer şifresini girdikten sonra onaylıyorsunuz. Ve artık bu transfer şifresini belli yerlerde, çekimlerde, oyun içerisinde istediği zaman bu şifreyi girerek işlemlerinize devam edeceksiniz. Box Wallet ise sizin oyunlardaki harcayacağınız MBUX'ları atmanız gereken cüzdanınız. Yani örnek veriyorum, bir oyuna yatırım yapmak istiyorsanız eğer bu cüzdanda, MBUX cüzdanda şu deposit kısmına tıkladığınız zaman burada size bir cüzdan adresi veriyor. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Daha sonra yukarıdan Mobox cüzdan uzantısına tıklıyorsunuz. Buradan da Mobox'a tıklıyorsunuz. Gönder kısmına tıklayıp burada alıcı adresi olarak Box cüzdanınızın adresini girip göndermek istediğiniz miktarı girerek gönder tuşuna basıyorsunuz. Cüzdandan çekmek istediğinizde ise Withdraw kısmına geliyorsunuz. Withdraw kısmında cüzdan ile bağlandığınız için sizin hazır BSC cüzdanınızın adresi direkt burada kayıtlı oluyor. Tabii kontrol etmekte yarar var. Tekrardan şöyle sonu 4D5A 4D5A şeklinde kontrol edip çekme işlemini yapabilirsiniz. Çekerken en az 25 MBUX çekebilirsiniz. 25 MBUX çekim işlemi yaptığınız zaman bir MBUX'ını fee olarak keser. 24 MBUX'ı da sizin buradaki Binance Smart Chain ağındaki cüzdanınıza gönderir. Peki Binance Smart Chain'e nasıl, yani bu cüzdana nasıl para göndereceğiz diye soruyorsanız bunun için Binance hesabımıza giriyoruz. Binance hesabımızda bu sağ taraftan cüzdan kısmından spot cüzdan kısmına geliyoruz. Spot cüzdan kısmında çekme kısmına tıklıyoruz. Buradan çekmek istediğimiz coin, bu Binance Smart Chain ağında olduğumuz için bizim cüzdanımızdan herhangi bir yere para göndermek için, buradan bir yere para göndermek için BNB olması gerekli bir şeydir. Ben genellikle hesaplarımda 10 dolarlık, 15 dolarlık devamlı olarak BNB tutuyorum. Eğer bir yere bir para gönderemiyorsanız BNB olmadığı içindir, yetmediği içindir. Buraya BNB şey yapmanız gerekiyor, takviye etmeniz gerekiyor. Buradan cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra adres girin kısmına bunu yapıştırıyoruz. Daha sonra ağ seçimi kısmında Binance Smart Chain BEP20 kısmını seçiyoruz. Ve emin miyiz diye soruyor. Evet, eminiz diyor. Eğer burada yanlış bir seçim yaparsanız şu an otomatik olarak sadece BEP2 ve BEP20'yi gösteriyor. Zaten BEP2'yi de tercih ettirmiyor. Yanlış bir seçim yapıp gönderecek olursanız eğer paranız kaybolmuş oluyor. Hiçbir şekilde geri alamıyorsunuz. Buradan Yukarıdaki bilgileri girdikten sonra ne kadar BNB çekmek istediğinizi hesabınızdaki miktara göre belirliyorsunuz. Ardından çekme işlemini tıkladığınız zaman işte belli bir miktar ağ ücreti var. 5 dakika sonra MBUX şeyleriniz, BNB'niz cüzdanınıza gelmiş oluyor. Cüzdanınıza MBUX da gönderebilirsiniz. Şu anda benim Binance hesabımda olmadığı için direkt gözükmüyor. MBUX'ta da yine aynı şekilde adres kısmına aynı adres. Ağ olarak yine aynı ağa giriyoruz. Binance BEP20 ağı. Ardından aşağıya hesabınızdaki miktar girerek bu miktardan belli bir miktar kesilerek gönderdiğiniz zaman BSC ağı cüzdanınıza gelmiş oluyor. Sadece MBUX gönderirseniz bu cüzdanda MBUX'larınız sıkışmış olur. Bu cüzdana tekrardan BNB göndermeniz gerekir. O yüzden gönderecekseniz hem BNB hem de MBUX göndermeniz gerekir.